Savaş Yıllarda.
Savaş yıllarda.
Savaş Yıllarda.
Merhabalar, şu anda Manavgat Sorgun Karavan Kampına geldik. Burası deniz kenarında bir yer. Şöyle denize doğru bakalım. Hem halka açık bir yer hem de karavanlar için özel elektrik suyu olan ücretli bir park alanı. Bizim karavanımız da bu. Ali Kasım, ne yapıyorsun? İyi misin? Oyun mu oynuyorsun? Daha sonra görüntülere devam ederiz. Ali Kasım, bak şu karavan ne kadar büyük, görüyor musun? Şu karşıdaki var ya bak. Şu var ya bak. Çok büyük değil mi onun için? He? Ali Kasım ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Ne o? Bıyıklı mı? O, o, onu değiştir oğlum ya. O iyi değil, onu değiştir hadi.
O bıyıklı değil.
Hayır hayır, o güzel değil, o değiştir onu. Karavanımızı kısa bir tanıyalım isterseniz. Belki almak isteyenler için bir ön bilgi olabilir. Karavan Erba dört yirmi modeli. Burası ön deposu, içinde tüpü var. Duş başlığı var, çadırı var. İstediğiniz eşyayı buraya koyabilirsiniz. Şöyle kapanıyor, kilitleniyor burası.
Şurası ön camı. Bu ekstra oluyor ön cam. Burası yan camı. Dışa açılır. Şurası da, şurayı kapatalım. İçten kapatalım da. Evet. Şöyle geldiğimizde burada bir tane sineklik var kapıda. Orayı açtık. Önce şu camı, şu camı kapatayım da. Kapı rahat açılsın kapansın. Şimdi karavana girdiğimiz zaman ilk girer girmez burada bir tuvalet banyo var. Şöyle kapısını açalım. Evet. Daha hazırlamadık ama biz. İçinde portatif tuvaleti var. Lavabosu var. Şurası duş başlığı oluyor aynı zamanda. Burada bir tane dolabı var aynalı. İçine yavaş yavaş biz malzemelerimizi koyacağız. Burada bir tane havalandırma penceresi var. Banyo. Bunun içerisine isterseniz şofben takabilirsiniz. Şöyle kapımızı kapatalım. Hı. Şöyle miydi? Evet. Hemen banyonun yanında çift kişilik büyükler için ranza var. Yani ortalama uzunluğu bir seksen beş civarında. Şu bel civarı geniş, ayak civarında ayak civarı küçülüyor. İki tane ranza. Bizim iki tane çocuk olduğu için çocukları buraya yatıracağız. Ranzaların üstünde pencereleri var. Sineklikli. Bu aşağıdaki ranzadan da öyle. Böyle penceresi var. Hemen ranzanın yanında şöyle bir tane dolap. Altında buzdolabı. Altında da bir tane dolap var. Bu dolaplar açılıp kapanması biraz zor. Tamperli dolap diyorlar buna. Tamperli kapı. Yani dolap kapısı. Buraya her türlü eşyanızı koyabilirsiniz. Tekrar kapatalım. Buzdolabı doksan litre. Şu anda çalışıyor. İçinde eşyalarımız var. Hem elektriği dıştan alabiliyorsunuz, hem yukarıda iki tane güneş enerjisi var. Onunla da kullanabiliyorsunuz. Şöyle burada da çift kişilik yatak olabilen, yani bir seksen boyunda, bir seksen beş boyunda insanın rahat rahat sığabileceği yatak olan masa. Aynı zamanda yemek masası. Burada bir tane penceresi var.
Burada bir tane ekstra dediğimiz ön pencere var. Burada bir tane pencere var. Hatta bu kapalı kalmış. Bunu açayım. Şöyle. Şuradan. Şöyle açayım bunu. Hı. Sineklikli. Hem perdeli hem içinde stor perde de var. Üst tarafta dolaplar var. Şöyle. Dolaplar yine amasörlü. Yani amasörlü değil de zor açılıp kapanan. Karavan hareket halindeyken kendi kendine açılmıyor. Ondan sonra burada yüz kırk dört litre temiz su deposu var. Burada da yine bir saklama alanı mevcut. Şöyle. Ben bir tane Webasto aldım da bunu buraya mı takacağız? Yoksa şu tarafa mı takacağız? Dur bakalım. Bir bakayım. Hmm. Herhalde karşı tarafa takabiliriz. Şuraya. Webasto. Döndük karavanın sağ giriş tarafına. Burada bir tane çift gözlü ocak var. Evye var. Batarya var. Şurada yat, yat hidrafor dedikleri makine var. Üstte bir tane dolap var. Buraya da mutfak eşyalarınızı koyabilirsiniz. Zor açılıp kapanan kapılar. Alta geçelim. Altta da yine dolaplar var. Şöyle. Yine zor açılıp kapanıyor. Gri su gideri var burada. Yine burada üç tane göz mevcut. Burada prizler var. Şurada da bu karavanda sıfır. Yani ilk defa biz kullanıyoruz. Ben, ben ikinci el aldım ama şahıs hiç kullanmamış. Bir ay içinde ben aldım şahıstan. Burada bir tane televizyon anteni var. İsterseniz buraya veya başka bir yere televizyonu hemen monte edebilirsiniz. Karavanın içi böyle gayet rahat, geniş. Yani dört kişilik bir aile rahat rahat sığabilir. Darısı herkesin başına diyorum. Bu videoya yine devam edeceğiz. Bugün akşamı yaptık. Hava biraz serinledi malum. Kasım ayının içerisindeyiz. Gündüz bayağı sıcak ama akşam biraz serin oluyor. Şimdi bu karavan parkının fiyatı hakkında da size bilgi vereyim.
Burası bahsettiğim gibi Manavgat Sorgun'da, yani Titreyen Göl'ün yanında bir yer. Belediyeye ait bir tesis. Kasım ayı içerisinde fiyatı karavan başı iki yüz kırk T L. Kaç kişi olduğu önemli değil. üç kişi, dört kişi. Sadece iki yüz kırk T L. Elektriği var, suyu var. Şu arkamda görünen yapı, tuvaleti, banyosu, duşu, lavabosu. Gayet temiz bir yer. Pırıl pırıl, bakımlı. Denize de sıfır zaten. Sadece arada bir yol var. Bu yolda ara bir yol, yani mesire alanına giden bir yol. Böyle bir yer. Bu akşam burada kalacağız. Sobamızı da ayarladık. Elektrik sobası. Sabahleyin devam ederiz videoya. Günaydınlar. Sabahı yaptık. Saat yedi buçuk sekiz civarı şu an. Şuradan oltaları alıp bir balığa gidelim bakalım. Yakalayabileceğiz mi? Neredeydi? Şu. Evet, oltamızı aldık. Şimdi yavaş yavaş denize doğru gidelim. Tek başıma canım sıkıldı. Benim şu oğlanı da alayım da gelin. Uyandıysa.
Ali Kasım, ne yapıyorsun?
Ben seni arıyordum. Sen neredeydin?
Hadi gel balık yakalamaya gidelim gel. Ha, hadi bırak telefonu.
Nerede ya?
Hadi gel.
Annem telefonumu verdi.
Tamam hadi gel. Hadi.
Tamam.
Ömer ne yapıyor, uyuyor mu? Ömer uyuyor mu? Tamam. Hadi gel.
Ben biliyorum baba.
Hadi gel. Gel oğlum. Hadi gidelim mi?
Evet, hadi.
Hadi.
Ben çıkabilir miyim? Evet arkadaşlar, sizle birlikte karavandayız biz.
Tamam.
Bu gece burada kalıyoruz.
Şimdi nereye gidiyoruz Ali Kasım oğlum?
Balık tutmaya.
Balık mı? Ali Kasım var mı balık?
Onu yok.
Burada yok mu?
Orada.
Nerede?
Yok bak, ben gördüm.
Nerede gördün?
Gördüm çok iyi.
Gözün çok mu iyi?
Evet.
Ha, çok güzel. Öyle çekme çekme oğlum, çekme.
Oy. Hadi alamam. Alamam.
Abi bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz.
Hatta burada.
Anlamadım, ne dedin oğlum?
Bak gördüm tutmuş dedim.
Aa, tutmuş mu?
Evet orada var.
Tamam.
Hadi gel.
Tamam.
Gel.
Tamam oğlum. Bak oğlum bak.
Bakamıyorum ki önünde güneş var.